Van Kültür ve Turizm İl Müdürlüğü 15-22 Nisan Turizm Haftası etkinlikleri çerçevesinde Akdamar Adası'na gezi düzenledi. Düzenlenen etkinlik çerçevesinde 140 öğrenci Akdamar Adası ve Kilisesi'ni görme şansını elde ettiler.
Üniversite öğrencileri ilk defa gördükleri Akdamar Adası'na hayran kaldılar.
İlk defa geliyorum.
Nasıl buldunuz adayı?
Ada beklediğimden daha güzel. Yani mitolojisini de dinledim. Demin kiliseyi gezdik, bölümlerini de gezdik. Beklediğimden daha değişik, daha güzeldi.
Gezi amaçlı geldik. İlk başta da böyle beklemiyordum. Daha doğrusu hoşumuza gitti. Özellikle bu figürler hakkında bu dinlediğimiz hikayeler çok hoşumuza gitti.
Van Kültür ve Turizm İl Müdürlüğü 15-22 Nisan Turizm Haftası etkinlikleri çerçevesinde Akdamar Adası'na gezi düzenledi.
Bu yıl İl Kültür Turizm Müdürlüğü ve 100. Yıl Üniversitesi olarak birçok etkinlikler yaptık. Yarın da paneller düzenliyoruz. Bugün de Turizm Fakültesi Meslek Yüksekokulu öğrencilerimizi hiç Akdamar Adası'nı görmeyen, tarihi güzelliğe sahip olan ve Van için önemli bir değere sahip olan Akdamar Anıt Müzesi'ni bizim Van Müze Müdürlüğü uzmanı tarafından eşlik edilerek arkadaşları buraya dolaştırdık. Bunlarla birlikte bir gezi düzenlendi. Buradaki amaç hem Turizm Fakültesindeki öğrencilerin sonuç itibariyle yapacakları mesleki eğitimleri turizm üzerine olacağı için kentin tarihi dokusuna sahip olan bu tür turistik mekanların da iyi bilmeleri, iyi tanımaları için önemlidir. Turizm haftasını dediğim gibi sadece bir hafta üzerinde değil, biz Van özelinde mevsimleri aşabilecek artık aylara sari bir turizm anlayışını oluşturmaya çalışıyoruz. Bununla ilgili İl Kültür Turizm Müdürlüğü olarak da farklı planlarımız, projelerimiz oluşacak. Yakın zamanda bunlarla sizinle paylaşacağız. Her mevsimde, her ayda Van'ın gezilmesi, görülmesi gereken noktaların biz bu ayda Van'a niçin gelmemiz gerekir sorusuna cevap olabilecek bir master planın, bir eylem planının oluşturulması için altlığını oluşturduk.
Düzenlenen etkinlik çerçevesinde 140 öğrenci Akdamar Adası ve Kilisesi'ni görme şansını elde ettiler. İlk defa gördükleri Akdamar Adası'nın güzelliğine hayran kalan öğrenciler bol bol hatıra fotoğrafı çekti.
Çok güzel. Ya, hani ilkbaharın verdiği bir heyecan var aslında. Çiçekler açmış ağaçlar gayet güzel. Beğendim yani.
Yok, ilk defa geldik ama güzel, bayağı güzel. Hani beklediğimiz kadar çıktı, anlattıkları kadar güzelmiş. Böyle.
En çok ilginizi çeken nedir? Yani anlatıldığı gibi mi?
En çok ilgimi çeken ada kilisenin kendisi oldu. Bir de hikayesi oldu. Hikayesi çok iyi.
Daha önce gelme fırsatı bulmadım ama ilk defa geliyorum ve çok güzel. Özellikle kilisenin içi, dilek kuyusu dikkatimi çok çekti. Yani gelmeyenler varsa gelmelerini tercih ederim. Çok güzel.